Merhaba, bu ilk yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Bahadır Hocam'ı hepimiz tanıyoruz ama kısaca önce kendimi birazcık anlatmak isterim. Ben Özlem Kalkan, mikroelektronik mühendisiyim. Üzerine hem telekom hem işletme yüksek lisansı yaptım ve 20 yıldan fazla telekom ve teknoloji sektörüne sadece gönlümü ve zamanımı değil saçlarımı da vermiş. Henüz gri yakaya dönüşememiş ama biraz gri saç olmuş bir karbon formu olarak karşınızdayım. Bahadır'ın bir sonraki podcast partneri ÖXYZ modeli olana kadar buradayız diyelim. Hoş geldin Bahadır sen de.
Selamlar, merhabalar Özlem, merhaba herkese.
Benim için en ayaklı organik genel zeka Bahadır'la bir arada olmak gerçekten harika. Seninle burada olmak gerçekten çok güzel. Ama aslında gerçek anlamda da sen de hoş geldin. Amerika'dan yeni döndün. Bunu birazdan konuşacağız ama istersen önce Diplomasi 5.0 diye adlandırdık bu seriyi.
Evet.
Neden öyle adlandırdık? Buradaki 5.0 neyi temsil ediyor? Biraz anlatır mıyız?
Böyle güzel bir giriş yaptın ki 5.0 falan konularına girmeye korkabilir insan. Çünkü işin mühürü sende ama biz zaten bunu simgesel olarak kullanıyoruz. Diplomasi 5.0 yani 5. sürüm aslında bu sanayi devrimlerinin işte daha iyi anlayalım diye numaralandırılmasının bir sonraki türevlerinden biri gibi. Birinci sanayi devrimi, işte insanlar buharı buldular, ilerlediler. İkincisinde işte elektrik, petrol, makineler. Üçüncüsünde artık elektroniğin içine girildiği bir dönem. İkinci Dünya Savaşı sonrası. Dördüncü sanayi devrimi, internet, dijital dünya. Ama bunun ötesinde bir 5.0 sürümü arayışı var artık toplumsal yapının sürdürülebilir kalkınma amaçlarıyla çevre, eğitim, sosyal ilerleme, toplumsal cinsiyet eşitliği, teknolojik uçurumların toplumlarda yepyeni başka sorunlara yol açmaması, barış, sivil toplum, siyaset, diplomasi, uluslararası ilişkiler çok boyutluydu her zaman ama artık hiç olmadığı kadar çok boyutlu. Çünkü alan zaman sürekliliğinde de uygarlık olarak çok daha hızlı yuvarlanıyoruz. Önemli bir evrim içindeyiz. Belki biyolojik kapasitemizi aşan noktalara doğru gitmekteyiz yeni icatlarla. Yapay zeka ama bunu bir de kuantum bilgisayarıyla hızlandırılmış olacağını düşünelim ve daha da ileriye gideceğini ve hepimiz farkındayız artık. Bütün bu konular çok boyutlu bir uluslararası ilişkiler yaklaşımı gerektiriyor. Tabii ki işte klasik diplomasi var ama aynı zamanda finans analizi yapmadan, teknoloji analizi yapmadan, zaten iç siyaset, sosyoloji analizi yapmadan, tüm bu etkenleri bir araya koymadan günümüzü anlamak, dünyada neler oluyoru anlamak pek de kolay değil. Bunları yapınca da %100 anlamıyoruz ama daha iyiye doğru götürebiliyoruz bakışımızı, gezegen üstündeki uygarlığımızın nasıl olduğunu anlamayı.
Bir de buna şu anda özellikle birazdan bahsederiz ama yapay zeka diye koskoca bir başlıkla eklenince bambaşka bir şey oluyor anladığım kadarıyla. Amerika'daydın dedik. Çok tarihi bir dönemde oradaydın. Hem Birleşmiş Milletler 79. Genel Kurulu Eylül sonunda New York'taydı. Hem de Kasım 2024 Amerika seçimleri öncesi oradaydın. Eminim çok fazla gündem konun vardır. Bize biraz ziyaretini, sıcak konularını özetler.
Evet, bu New York güzel kent de bu Birleşmiş Milletler haftası olunca 200 kadar üyeli Birleşmiş Milletler'in işte devlet başkanlarının, işte başbakanlarının, bakanlarının, bilmem krallarının, <laughs> kraliçelerinin hatta önemli bir kısmı oraya gelince ve trafik felç, yollar kapalı, metro bile sıkıntılı, yürümek istesen başka türlü. Dolayısıyla zor bir haftaydı. Clinton Global Initiative var. Clinton'ların, Bill ve Hillary Clinton'ın önderliğinde kurulmuş olan ve de kızları Dr. Chelsea Clinton'ın önderliğinde kurulmuş olan Clinton Küresel Girişimi. Bu uluslararası çok büyük bir vakıf. Ben de onun toplantılarına bir süredir katılabiliyorum ve de dolayısıyla da çok tabii ilginç ortamlar oluşuyor. Dünyada çok önemli büyük fonlar toplayıp sürdürülebilir kalkınma amaçları için özellikle tabii ki kalkınmakta olan ülkelerde, Afrika'da, Asya'da, Güney Amerika'da ama aynı zamanda da Batı toplumları içindeki kalkınma dinamiklerine de hitap edecek şekilde kişileri de ön plana çıkartmaya çalışarak başarılı girişimciler, bilim insanları, sivil toplum insanlarını ön plana çıkartan çok önemli bir ve de faydalı bir girişim. Bunun tabii çok büyük toplantılar oluyor ama daha dar grup toplantıları da oluyor. Yani bu vesileyle Hillary Clinton'la zaten daha önceden birçok tanışıklığım var ama işte Bill Clinton, işte Bill Gates gibi insanlarla, işte birçok başka önde gelen kişiyle çok birebir rahat ortamlarda görüş alışverişine bulunma şansım oldu. Sonra Birleşmiş Milletler'in Global Compact'ı var. Türkiye'den de iyi bir ekibin katıldığı, iş dünyasından insanların da katıldığı, TÜSİAD'ın da işin içinde olduğu. Orada da tüm dünyadan işte şirketleri ve de kurumları ve sivil toplumu ve de devleti daha ileriye götürecek konuşmalar, bilgi alışverişi, görüş alışverişi, deneyim alışverişi yapılıyor. Bir başka katılım toplantıda danışma kurulunda da oldum. Atlantic Konseyi'nin, Atlantic Council'ın jeoekonomi zirvesiydi. Orada da Nasdaq Başkanı, işte Hazine Bakanı, bilmem Amerika'nın işte veya Almanya'nın diğer ülkelerin önde gelen işte büyükelçileri falan. Orada da jeoekonomi konuşuldu. Yani jeopolitiğin de ötesinde coğrafyanın, jeostratejik konuların, küresel yaklaşımın ekonomiye etkisi, ekonomide bunlara etkisi konuşuldu. Bir de tabii Türkiye'den de gelen heyetler vardı. Onların da bir takım toplantıları oldu. Onlar da işin tabii daha farklı ve çeşitlilik getiren bir boyutu oldu benim için. Yani böyle yoğun bir haftada. Evet, yani ilginçti ama ortak tabii konular vardı tüm bu farklı girişimler arasında. Bu üç tanesi. Bir tanesini sen attın zaten ve de <laughs> atmaya devam edeceğiz hep. Yapay zeka.
Yani ne konuşursa konuşsun iş dönüyor dolaşıyor. Çin konuşuluyor, finansal düzen, göç konuları, güvenlik konuları vesaire. Yani ne konuşulursa konuşulsun iş dönüyor dolaşıyor. Bu yapay zeka konusunun evrimine geliyor ve oradan ilerliyor. Diğer bir konu tabii ki Amerikan seçimleri. Yani Amerikan seçimlerinin tüm bu konulara etkisi. Amerika Birleşik Devletleri dünyanın en güçlü ülkesi olmaya finans, teknoloji, eğitim gibi konularda, insan kaynağı gibi konularda devam ediyor ama tek başına da tüm dünyayı yönetebilecek kadar da güçlü değil. Dünya arka bahçesi çiftliği değil Amerika Birleşik Devletleri'nin. Bütün bunlardan dolayı işte nereye gider, kim kazanırsa bu çok konuşuldu. Üçüncü bir konuysa demokrasilerin geleceği. Ama birbirine bağlantılı konular bir taraftan da.
Kesinlikle. Katılır mısın bilmiyorum ama teknopolar bir gelecek bekleniyordu. Bence geldi. Ulus devletleri yerine büyük teknoloji devlerinin hüküm sürdüğü bir dünyaya doğru gidiyoruz bence. O yüzden yapay zekadaki gelişmeler uluslararası ilişkiler için de çok kritik. Yani bir yandan
Teknopolar derken tam nasıl bir şey yani?
teknopolar, hani sonuçta uluslararası ilişkilerde siz daha iyi tanımlarsınız ama bir yandan Çin, bir yandan Amerika, farklı güçler, eskiden mesela Rusya, ulus devletlerinin tarafları olduğu yerlerden şimdi teknoloji devlerinin tarafları olduğu bir polarize yapıya doğru gidiyoruz gibi gözüküyor. Çünkü örneğin Elon Musk açık açık siyasi tarafını belli ediyor. Özellikle de bu seçim öncesi, hani seçimi kim kazanır diyoruz ama bir yandan da yapay zeka çok özerk bir yapıya geldi. Bu yapay zekanın bu kadar önemli konuşmasının sebeplerinden bir tanesi bence bu buluşun bir önceki buluşlarla hiç alakası olmaması ve bambaşka bir devir açması. Çünkü sadece kendini iyileştirmesi, öngörü yapabilmesi değil, özerklik kazanan bir buluş. Yani ne demek istiyoruz? Hem kendini geliştiriyor, hem sistematik bir şekilde strateji belirleyip öngörü yapabiliyor, hem de özerklik sayesinde sistemin algıladığı sensör verilerini değişen koşullara göre gelecek eylemleri hakkında çok alternatif kararlar alabiliyor. Yani insan bağımsız hareket edebilir hale geliyor. Bu da bunun şunu gösteriyor ki sadece seçimleri değil birçok alanda da değişiklik yaratabilecek. Bu yüzden de bir yanda siyasi tarafını belli eden Elon Musk'ın Grok yapay zekası, bir yandan mevcut hükümetin neredeyse yeniliklere zamanını kalmayacak kadar meşgul ettiği OpenAI varken bu durumda bir yanda siyasi partiler, bir yanda da teknoloji şirketleri. Yani kısacası bu seçimlerde siyasi partiler kadar, taraflar kadar teknoloji de bir önemli taraf gibi geliyor. Ne dersin?
Evet, yani gerçekten bir de yani şimdi şöyle bir şey var. Senin de yani çok iyi vurguladığın gibi mesela internet gelişiyorken devletler, uluslararası kurumlar ve özel sektör beraber geliştirdiler bunu. Ve de her şeye rağmen daha yani çok kutuplu demeyelim tabii ama çok eksenli bir dünyaydı 90'lı yıllar. Soğuk Savaş bitmiş. İşte Batı dünyası hem zafer kutluyor ama kendi arasında da bundan sonra ne yapacağını konuşuyor. Farklı bir dönemdi o yıllar.
Şimdi yapay zeka bir tarafta Çin ve Çin devleti tabii ve devletçi ekonomi yapısıyla farklı bir şekilde gelişiyor. Ama geri kalan dünyada, yani Batı dünyasında, Batı derken çok geniş çemberler, haleler, yani Kuzey Amerika var, Avrupa var, Japonya, Güney Kore, Avustralya, Yeni Zelanda, Güney Amerika ülkeleri, yani büyük geniş bir batı var. Buna çok yakın, bu batıya yakın olan Hindistan gibi ülkeler var, Brezilya var, yani onlar BRICS falan toplanıyorlar ama bir taraftan da batıya çok yakın ülkeler. Şimdi böyle bir Batı dünyası içinde devletler henüz bir rol oynamıyor ve bu New York'ta katıldığım toplantılarda da iş ne konuşursa konuşsun bir yere geliyor. Yapay zekayı ve yapay zeka şirketlerine de belli bir kurumsal, etik, hukuksal ve de teknolojik önceliklerin belirleneceği bundan sonraki aşamalar için ve uygulamaların nasıl bir kamu düzenine oturtacağız? Ne olursa olsun konu buraya geliyor. Yani devletleştirilecek mi çok büyük şirketler veya kısmen? Ama aynı anda da borsaya açık olacaklar mı? Ve bu kurallar nasıl uygulanacak? Nasıl bu kuralların uygulanması gözetilecek? Yaptırımlar nasıl olacak? Avrupa Birliği dünyanın bir standartlar süper gücü olarak bir şey yaptı. Bir yapay zeka mevzuatı girişimde bulundu. Dünya da buna büyük olasılıkla bir uyum sağlayacak. Ama bu da yeterli değil. Bunlar konuşulurken bir de seçimler konusu var. Şimdi görüyoruz ki Amerika Birleşik Devletleri'nde seçimler yine ortada. Yani hani hatırlarsın Hillary Clinton kazanacak diye hep öngörülerde bulunuyordu. Gerçekten kazandı. Yani Amerikan seçimlerinde en çok oyu alan başkan oluyor olsaydı kurallara göre Hillary Clinton başkan olacaktı. 3 milyona yakın oy farkı attı ki Amerikan seçimlerinde bir adayın öbürüne bu kadar oy farkı olması nadir. Ama büyük seçmenler sayımında tam olarak oran tutmadı. Tutar diye düşünülüyordu. Hep Amerikan anayasasının böyle bir özelliği var. Tutar diye düşünülüyordu. Genelde de tutuyordu aşağı yukarı, yani 100-200 bin oynuyordu. En çok oyu alan ile büyük seçmen sayısına, yani eyaletlerin kendi içindeki oylarının sonucunda ortaya çıkan daha dar grubun toplam sayısında nereye kadar, nerede denge oluşacaktı? Ulusal oyu kazanan orada da orantısal olarak aşağı yukarı kazanıyordu. Ama Hillary Clinton kaybetti. Joe Biden bir önceki seçimde Trump'tan 8 milyon daha fazla oy aldı. Bak 8 milyon ve kazandı. Ama o ortada kalan eyaletlerde, sağa sola doğru sallanabilen denen eyaletlerde, yani her an ya cumhuriyetçi kazanır ya demokrat kazanır. Dolayısıyla o eyaletin tüm delegelerini bir oy bile fazla alıyor. Ve o eyaletlerde bir 300-400 bin kişi Biden yerine Trump'a oy verseydi bir şey, ne bileyim 7,5 milyon oy farkı attı, Biden yine kazanamamış olacak. Şimdi Kamala Harris'te de aynı sorun var. Daha fazla oy alacağı aşağı yukarı kesin gibi gözükmekle beraber toplam delege sayısında nerede olacak? Yani onun da tarihsel nedenleri var, yani niye böyle olduğunu, ama bugün onu düzeltemiyorlar ve yapay zeka da son derece işin içinde. Kampanyalarda, analizlerde, seçmenler artık o eyaletlerde en küçük oy sandıklarına kadar kim nereye ne zaman oy vermiş, bundan sonra ne yapabilirin analizinde, ayrıca propagandada, ayrıca tabii dezenformasyon dayalı. Yani tutup da birçok kişinin sosyal medyasına Bir önceki seçimlerde de oluyordu. Bu sefer daha da fazla tabii artık. Kamala Harris'i destekleyen tüm demokratlar, hatta eski cumhuriyetçilerden de çok büyük desteği var. Mesela ses kayıtları veya görüntüleriyle beraber hiç olmadık şeyler söyleyip kendilerini zor durumda bırakacak bir takım görüntüler, kayıtlar oluşabiliyor. Ve çok da ikna edici olabiliyor. İşte buna ne kadar kişi inanır? Çok az kişi inanır. Ama zaten çok az kişinin oyunun değişmesiyle seçimin sonucu belirlenecek.
Kesinlikle, kesinlikle. Aynen, kısacası belirsizlik çok. Aynen yapay zekanın geleceğiyle ilgili etik, sürdürülebilirlik konulardaki belirsizlik çok olduğu gibi. Çünkü bence doğasında var. Teknolojinin yapısına bakarsan blockchain yapısından geliyor. Yani tek cevap yok, tek bilen de yok bence. Biraz bundan da kaynaklanıyor. Hazır burada demişken çok ortada diyoruz seçim. Peki uluslararası ilişkiler açısından baktığımızda örneğin biraz önce saydın Çin, Hindistan, Avrupa, onlar açısından bu seçim nasıl gözüküyor?
Amerikan politikaları tüm dünyayı etkiliyor. Yani dünya ticaretinin çok büyük bir kısmı, %95'ten daha büyük bir kısmı dolar, işte ve euro, işte biraz da pound, yani bütün bunlarla dönmekte. Ama esas olarak dolar. Yani Çin'in de şu an Amerika Birleşik Devletleri ile Avrupa ilişkilerine dikkat ettiği en önemli konulardan biri kendi rezervlerinde trilyonlarca dolar ve euro olmuş olması. Onun için çok tam böyle çok kutuplu bir dünya değil, çok eksenli bir dünyadan bahsetmeyi tercih ediyorum. Şimdi böyle bir dönemde Amerika Birleşik Devletleri'nin alacağı kararlar iklim değişikliği gibi bir konuda, işte dünya finansal sisteminin hesap verebilirliği ve daha fazla G20 çerçevesinde özellikle belli bir takım yeni kurallara oturması, yolsuzlukla mücadele konuları, para transferi konuları, terörle mücadele konularında Amerika Birleşik Devletleri'nde kim başkan olursa olsun tabii ki belli bir Amerika politikası çizgisi oluyor ama bazen de çok önemli değişiklikler oluyor ki bu seçimde çok daha fazla olabilir. Çünkü Donald Trump klasik bir cumhuriyetçi de değil. Hatta o yüzden eski cumhuriyetçi başkanlar veya önde gelenleri partinin bu seferlik Kamala Harris'ten yana dönenleri çok büyük bir kitle oluşturmakta. Trump'ın politikaları ise çok farklı. Başkan yardımcısı daha genç biri J.D. Vance. Onun arkasında Elon Musk var deniyor ama Elon Musk da aslında belki arada o da tam en büyük servete ulaştığı bir dönemde siyasette de ilgileneyim deyip de başka bir yalpalıyor olabilir. Ama aslında onun da arkasında çok daha uzun süredir başka projeleri olan büyük finansal gruplar da var. Bunlar içinde kişisel olarak bazı ihtirasları olanlar var. Çıkar demiyorum artık, o kadar büyük servetlerde çıkar ne olacak yani, çıkarın tarifi nedir? 600 milyar doların var, 650 olunca mı çok daha iyi alıyorsun <laughs> yani sonuçta, veya trilyoner olmak üzeresin ne olur yani. Ama başka bir takım ihtiraslar veya güç zehirlenmeleri olabilmekte. Uzun süredir Amerika Birleşik Devletleri'ni yöneten siyasi çizginin de kendine has bir takım sorunları var. Toplumun gelecek kaygısını, işte göç konularından, sosyoekonomik konulardan, gelir konularından, refah konularından, teknolojik değişim konularından kaynaklanan Meşru veya değil ama var olan gelecek kaygılarını iyi yönetemediler. Bu başka ülkelerde de söz konusu olabiliyor. Yani demokrasilerin genel bir sorunu. Şimdi böyle bir dönemde Amerika Birleşik Devletleri'nin alacağı kararlar iklim değişikliği, finans, demokrasinin geleceği, toplumsal cinsiyet eşitliği konuları. Çünkü Donald Trump o konularda biraz şaibeli de bir adam. Veya gerçek konular, yani gerçeklik konuları, somut veriler üzerinde herkes anlaşamazsa, orada bir tartışma varsa somut verilerin doğruluğu üzerinde, bunu sürekli inkar eden, bunlar yanlıştır deyip bir dezenformasyon çabası içinde olan geniş bir siyasi kesim var ise o zaman siyasi tartışma nasıl olacak? Yani temelde bir verilerde anlaşılmalı ki onun üzerine siyaset konuşulsun. Enflasyonu şöyle düşürürüz, vergi gelirlerini şu şekilde ayarlarız, şuradan gelen parayı yenilenebilir enerjiye bu şekilde aktarırız, araştırma geliştirme bu şekilde olabilir, yapay zeka çağına geçişi şu şekilde yönetebiliriz. Yani bu temel konularda bir kere yol ayrımları var. Bundan dolayı bugün dünyanın tüm başkentleri hiçbir zaman olmadığı kadar nefesini tutmuş bir şekilde Amerikan seçimlerinin sonucunu Washington DC'de ki Beyaz Ev'de kim oturacak, Kongrede, Senato'da, Birlik Temsilciler Meclisi'nde kim çoğunluk olacak bunu inceliyor, bunu bekliyor. Pekin'den Yeni Delhi'ye ve Brezilya'dan Ankara'ya, Stockholm'e her tarafta beklenen konu bu. Çünkü uluslararası ilişkiler açısından, küresel politikalar ve konular açısından çok önemli bir yol ayrımına gelinmekte. Çok az da zaman kaldı.
O zaman çok kısa bir zamanımız kaldı. Kısaca son bir soru daha sormak istiyorum. O da peki bunlar Türkiye'yi nasıl etkileyecek? Bir sürü ülkeden bahsettik ama hem teknolojik açıdan baktığında geçenlerde Nobel kazanan ekonomist Daron Acemoğlu'na da tekrar tebrik ediyoruz. Onun da bir konferansında dinlemiştim. Türkiye yapay zeka konusunda çok geride kaldı maalesef demişti. Nedenlerini de anlatmıştı. Bir yandan da Diplomasi 5.0 için de çok önemli Türkiye'nin pozisyonu. Sen neler düşünüyorsun?
Bir kere Daron Acemoğlu gerçekten yani çoktandır da hak ettiği bir konuydu bu ve benim de hem okul arkadaşım hem yazlık arkadaşım, basket takım arkadaşım olarak çok mutluyum <laughs> böyle bir konudan. Yani Türkiye için de çok önemli ve Türkiye için çok önemli derken tabii ki bir Türk'ün bunu almış olmasının ötesinde bu ödülü. Söylediği konular çok önemli ve demin biraz önceki sorunla da bağlantılı. Yani bütün bunların Türkiye etkisi de bağlantılı. Çünkü Daron Acemoğlu olsun, Türkiye'deki birçok bilim insanı veya sivil toplum kuruluşu yıllardır, yıllardır şunu söylüyor. Hukuk yoksa ekonomi yok. Ekonomi yoksa da hukuk yok. Yani bunlar birbirine bağlantılı konular. Bunlar ta Orhun yazıtlarına kadar gider. Eski Atina ekolü filozoflara kadar gider. Yani bu böyledir. Yani tüm uygarlık bunu zaten. Yani adalet, hukuk, kurumlar ve ekonomik kalkınma, bunlar birbiriyle doğrudan ilişkili konular. Bunlar zayıfladığı zaman ve iyi işleyen kurumlar ve sistem olmadığı zaman, alınan kararlar nitelikli olmadığı zaman krizler de iyi yönetilemiyor.
Donald Trump döneminde Türkiye'de de yeni anayasa değişikliği olmuş ve işte bu ultra başkanlık sistemine yeni geçilmişti örneğin. O dönemde çok büyük bir ekonomik kriz sarmalı başladı. Hala içindeyiz. Artık çok daha kötü yani faiz yükseltsen bir türlü, düşürsen bir türlü. Çünkü genel olarak ekonominin sihiri, genel kurgusu bozulmuştu ve bunda da Donald Trump o dönemki başkanlık döneminde önemli bir rol oynamıştı başka politika kararlarıyla beraber. Rus füzeleri işte satın almak, S-400'ler, bir takım hukukla ilgili konular, adaletle ilgili konulara kadar veya kurumların işleyişine kadar bakanlıklar, devletin ortak aklının kademeli kademeli işlemesi, denge denetim konuları, bağımsız yargı konuları, bütün bunlar birbiriyle ilişkinin ötesinde aynı sembiyoz içindeki konular, aynı uygarlık evrimi organizmasının içindeki konular. Dolayısıyla evet, yani Donald Trump kazanırsa daha belirsiz, geleceği daha zor ve ilişkiler açısından, Türkiye açısından daha şey olabilir, öngörülemeyecek olacaktır. Bazı konulardaki bir takım politika önerileri var ama onları nereye kadar nasıl götüreceğini bilmiyoruz. Rusya Savaşı, Orta Doğu konuları, bu konularda neler yapabileceğini de bilmiyoruz. Çünkü her söylediğini yaparsa da bir yani tutarlılık oluşmuyor. Demokratlar Kamala Harris başkan olsa biraz daha öngörülebilir tabii. Demokrat politika çizgisi, kendisi de başkan yardımcısıydı bir süredir. Yani Biden yönetiminin devamı gibi ama hiçbir şey değişmez değil. Orada da önemli nüanslar olacak. Yani ne olursa olsun henüz haritası çizilmemiş bir coğrafyaya doğru yolculuk içinde hem Türkiye hem dünya.
Ağzına sağlık hocam, harikasın. Vallahi bir kapanış cümlesi düşünmemiştim ama çok ilham oldu. Deneyeceğim. Endüstri 5.0'a teknoloji yön verirken Diplomasi 5.0'a da bizlerle yön vermek için bir sonraki yayınımıza bekleriz efendim diyerek bitirmek istiyorum. <laughs>
Oley, yaşa. <laughs> Çok çok teşekkürler Özlem.
Tekrar ağzına sağlık.
Yaşa, var ol.